Hergün uzak ülke kırpıntıları dökülür güneşin ceplerinden. Yoksul aile babası cebi gibi biraz kasvetli ve susam kokulu. Sanki gretagarbo artisti ölür gibi gün batana dek karabasanlar dolaştırır sokaklarda hırdavatçılar. Gecenin her köşesinde sarhoşlar gündüzü kusarlar. Güneş vergi iade zarflarında saklanır. Ucuz elbise askılarında tiril tiril amortiden bir deniz sallanır. Sabaha karşı nemli bir ıslık, bir köşede siftinip duran sokak kedilerinin tüylerini tarazlar. Yampiri bir yağmuru seyreder dizilip rengarenk pis kediler. Boyozcular, elleri yağlı, gözleri yağlı, gönülleri yağlı pis adamlar. Güvenoyu alamamış martılar, Kemeraltı çarşısına alışverişe çıkarlar. 32 yerinden bıçaklanmış aşklar damlar gözlerinden. Kulenin altında bekler her öğlen Mr. Parkinson. Bu şehirde adamın biri her öğlen bir deprem bekler. Kulenin altında bekler her öğlen Mr. Parkinson.